Hem sohbet hem lezzet hem de efendim kültür hizmetimiz bütün hızıyla devam ediyor. Evet, taratörlü patlıcan kurusu için sevgili seyirciler. O ne ya? 4, 3, 4 uzunluğunda 20, ha şey.
Parça patlıcan.
Burcu evladım, bu nasıl bir yazı ya Rabbi? Daha önce hiç alışık olmadığım bir şey olunca bir anda dedim yanlış bir şey mi okuyacağım diye böyle. Sonrasında 25-30 parça patlıcan sevgili seyirciler. 3 ya da 4 Allah ne verse kurutulmuş biber, yarım su bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı efendim, yarım yemek kaşığı tuz, 4 diş sarımsak, 4 adet limon. Sonra bir su bardağı dövülmüş ceviz içi, yarım su bardağı ılık su, 4 küçük boy soğana ihtiyacımız var. Demek ki değişiklik olunca benim beynim hep şeye alışmış. Bir su bardağı işte şu bu diye.
Kolay evet.
Böyle parçacık 3-4 falan olunca zorlandım ama olsun. Şimdi şöyle olduğunda yatırıyor bak bunu hemen. Dik tutarsak kurtarıyoruz.
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi içinde sarımsak var, su var,
Ceviz var.
Ceviz var.
ceviz var. Şimdi limon suyu.
Şimdi limonu koyuyoruz.
Maşallah ablam.
Bol limonlu.
Alanya'da demek ki limon bol, narenciye bölgesi ya.
Evet. <laughs> Evet.
Narenciye cenneti olunca.
Evet, eli bol ama
Aha, biraz da tuz da
Bir ara
ablamızın eli bol.
koyalım.
biz buralarda 9, 10, 11 liralardan limon aldık. Emine ablam hazır mısın?
Evet.
Buyur ablam şimdi bismillah. Siz buyurun, siz çalıştırın. Ben tutayım alttan devrilmesin. Kıymetli bir ürün. Sarımsak, ceviz, limon suyu ve su. Tuzunu da koydular.
Renge bakın ustam.
Tutayım mı?
Renge bakın.
Rengin güzelliğine bakın. Böyle çok kremsi bir görüntü oldu ya. Yalnız burada yağ falan olacak mı abla?
Olmayacak.
Hiç yağsız mı?
Hiç olmayacak.
Ne
Hafif
Allah Allah.
güzel, ne güzel, ne
yağ koy. Ceviz.
Hafif, çok hafif.
güzel.
Evet ama biraz daha su ilave yapacağız buna. Siz tutun.
Öyle mi? Daha mı cıvık olsun abla? Olur.
Birazcık ben su getireyim.
Siz tutun, ben aman bırakmayın.
<laughs>
Çünkü bizim bir sürahi dolusu taratör sosunun bir anda dökülüp canlı yayında anam babam yandık demek istemiyorum o yüzden. Allah bereket versin, daha koyamam abla, doldu. Burası doldu, güzel oldu. Şimdi süzdürdüğümüz patlıcanları servis tabağına alalım mı Emine abla?
Oktay Usta,
Soteleyeceğiz ustam.
Öyle mi?
Soğanla.
Ha, buraya alacağız.
önce soğanı altını yakalım.
Evet, oraya alacağız.
Tamam Sevda Hanım, siz bu işi burada bize yardımcı olun.
Yapayım ben.
Evet.
Şimdi sotelenmiş soğanla patlıcanlar buluşacak.
Hı hı.
Anladım. Onu alayım efendim.
Bunu alalım.
Oktay Ustam, bu talatorlu sos aynı zamanda balık kızartıldıktan sonra üzerine de yine sos olarak
Tamam ben de alayım.
Evet, alan.
kullanılıyor.
Dökelim mi Emine abla?
Dökelim.
Geldi mi zamanı?
Geldi.
Bismillah. Döküyorum. Bol soğanlı sevgili seyirciler. Patlıcanlar kuru patlıcan. Kavuracağız ve sonra da servis tabağına alacağız, öyle mi? Servis tabağına alırken ben bir yandan da bir serviste açayım. Nazan Hanım'ı da tattıralım. Sevgili misafirlerimiz şu anda bol soğanla birlikte patlıcanlar zeytinyağında kavruluyor. Bu tabakta servis edeceğiz. Yalnız Nazan Hanım'ın içinde burada hemen servis ederken çatalını getirdim. Oradan bir peçete alayım çocuklarım.
Sosu ayrıyeten içine mi koyuyorsunuz yoksa yemeğin üstüne mi?
Karıştıracağız hepsini beraber.
Ha, okey. Ayran gibi oldu.
Ya Emine abla. Emine ablamın eli çok bol ya.
Valla ayran gibi oldu.
1,5 litre sos yaptı ya. Bol soslu olacak demek ki.
Kabağımızı da yapacağız.
Tamam.
Kendi kabağımızı da yaptık.
Bu o dikenli kabağı da kullanılacak mı?
Aynı şekilde.
Ha, her ikisine de koyacakmış, görüyor musun?
Aa, okey, evet.
Ya ben de her şeye karışmadan duramıyorum işte. Nereden bileyim abla?
Tamam mı oldu?
Heh, olmuştur.
Burası tamam mıdır?
Hayır, yok.
Bakalım.
Kapatıyorum.
Tamam.
Kapat kapat.
Servise alalım.
Şeyi, külükleri şey
Tamam.
Eliniz yanmasın, şu anda açık orası, ben kapatayım, çok özür dilerim.
yapacaksak külükleri koyayım istersen.
Tamam. Külükler için hemen tencereyi alalım. Şimdi çorbaya geçiyoruz sevgili seyirciler. Hemen çorbaya geçeceğiz efendim. Ben size asistanlık yapacağım, hiç merak etmeyin. Getirmeleri, götürmeleri, her şey bana ait.
Nasıl gözüküyor?
Ablam benim be. Çok da güzel göründü ha.
Ay ne güzel oldu ya. Vallahi.
Patlıcanlar sevgili seyirciler.
En sevdiğim yemek patlıcan yok.
Sıcakken mi veriyoruz? Hemen. Heh. Soğuyunca mı sıcakça?
Sıcak da verebilir, soğuk da verebilir.
Ver ablam, sıcak ver ama önce bir kaşık verelim. Nazan Hanım'a.
Bunu?
Oradan buradan buradan.
Tamam.
Bak tabağı hazır.
O zaman hemen hepsini
Ama
Hemen alıyorum.
veriyoruz.
karıştırıp öyle vereceğiz.
Öyle mi?
Öyle,
Ha
Tabii tabii.
böyle, böyle.
tamam öyle ha şöyle.
Aa evet.
Allah Allah, sarımsak.
Çok değişik.
Sevgili seyirciler. Bol ceviz, limon suyu, su hepsi içinde.
Değişik ya.
Gerçekten çok değişik. Çekiyor mu sonra o sosu birazcık?
Biraz çekiyor.
Biraz çekiyor, tamam. Bu Alanya'nın hangi vakitlerde yenilen bir yemeğidir? Yani düğünlerde mi yoksa evlerde mi normal?
Evlerde, düğünlerde değil de bizim olmazsa olmazımız taratorumuz.
Her misafirde. Günlerde.
Yani Alanyalı tarator, balığı taratorsuz yemez.
Tamam. Şimdi
Balığın yanında mı yeniliyor özellikle?
Balığı, bunu,
Hayır, bu talatur sosu balık piştikten sonra
Ha balığı pardon.
patlıcanı yaptığımız gibi de balığı yapıyoruz.
üzerine dökülür. Normal yazı kızartma yapılır.
Tamam tamam.
Yoğurt yerine yine bu dökülür. Yani sarımsaklı yoğurt gibi.
Yeterli.
Yeter.
Çünkü diğer tatlar da tadacağı için. Onu bir düzeltelim ablacığım. Ondan sonra hemen onu bir üzerine herhangi bir toz biber bir şey atacak mıyız ona?
Hemen tadıyorum.
Yok, hiçbir şeye gerek yok usta.
Tamam. Ben bu sosu ayırıyorum kenara.
Evet.
Hı hı.
O şey için. Neydi? O dikenli. Dikenli.